Selamun aleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, şimdi bileme kime göre, neye göre? Bu arkadaşımız önceki sene mi? Geçen sene haçtaydım dediğine göre önceki sene bunları biletiyor ve hiç kullanmadan, mesela şu bıçak keskin dedim ben, ağzını ben bozdum şimdi. Hiç kullanmadan getirmiş. Ya keskin dedim bıçağın. Dedi abi onu hiç kullanmadım, diğerlerini kullandım ama bana göre değildi. Ben sormadım kime bilettin diye, kendisi söyledi. Bizim burada meşhur bir bileyici kardeşlerimizden biri. Ya meslektaşımız, hani kötü değil. Onun tarzı işte, yani kasaplara bilediği için genelde. Bak bunlar kullanılmış ama randıman alamadım dediği bıçaklar. Şimdi söylüyorum kardeşim, yani kimse kötü bilemiyor. Ama işte kişiye göre de bu bilemeler değişiyor. Onun için hep şunu söylüyorum. Gönlün rahat veriyorsan müşteriye, abi onun gönlü mutmain değilse, rahat değilse yapacak çok fazla bir şey yok. Ama vicdanen siz rahat olun, yeterli. Şimdi bunlar eski hali olsun. Bir de biz bileyelim bakalım. Evet sevgili dostlarım, zamanında benim de gidip bıçak bilettiğim meslektaşımdan, benden önce biletilmiş bıçaklarda dediğim gibi müşteri alışamamış diyelim buna, çalışamamış. Şimdi zamanlama önemli diyoruz ya, müşteri olarak da zamanında gideceksiniz. Sevgili meslektaşım muhakkak sıkı bir zamanına, yoğun bir zamanına geldiğinde <clears throat> kalınlaşmış bıçakların şuradan derin girmişti. Biz daha sırttan açtık ki rahatlattık. Şimdi bunun önemini zaten bilen biliyor. Ancak şunu da söylemek gerekiyor. Arkadaşlar, doğru hizmet için doğru zamanlama da yapmak lazım. Yani sadece ve sadece bileyicinin kötü olduğu anlamına gelmez bu. Siz sıkışık zamana götürdüğünüzde ve bıçaklarım kessin dediğinizde evet kestirirsiniz ama doğru bileme olur mu olmaz mı o da işte kişiye göre değişiyor. Biz yanaklarını genişleterek rahatlattık. Çünkü uçta keskinlik var, sonra birden kalınlaşıyordu. Hayırlarda kullansın. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugünkü misafirim Eyüp'ten Cemal Aslan. Cemal Aslan Bey ile daha yeni tanışıyoruz. O beni sanal ortamda izliyormuş. Bir iki mesaj atmış. Muhtemelen ben mesajlarına dönmüşümdür. Ama birbirimizle iletişime bugün geçtik, yeni tanıştık. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar, işini bilen, yani ne istediğini bilen insanla çalışmak daha bir farklı.
Evet, ben bir ön bileme yaptım. Bıçaklardan anladığım kadarıyla zaten şeydi, Cemal Bey camiden geldiğinde onu bekledim. Hassas olarak ne istiyordu? Çünkü N690 çok sert çelikleri vardı ve bizim zımparalar zorlanıyordu. Ama tek tek bıçaklarına onun her istediğini yaptık. Şimdi söz Cemal Bey'de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Zeki Usta'ya çok teşekkür ederim. Kendisini sosyal ortamda takip ediyordum. Ama mesajlardan dolayı bir karışıklık oldu. Bir türlü bu seneye nasip oldu. Benim bıçaklarım özel yaptırma bıçaklar. Ama size şunu tavsiye ederim. Piyasada çok bıçak imalatı yapan var. İşte N690 var, 4100 bilmem kaç yapanlar var. Sakın bu bıçaklara girmeyin. Kesim işinde özellikle mezbahane türü kesimlerde bayramdan bayrama iş yapıyorsanız karbon çeliğinden şaşmayın. Dövme karbon çeliği iyi bir ustanın yapımından da alınan bıçaklardan şaşmayın. Yani piyasada hazır bıçaklar değil de atıyorum iyi yapanlardan sadece karbon çelik bıçaklardan şaşmayın. Çünkü karbon çelik bıçak piyasadaki her türlü masata oturur. Ama iyi masatlar, çok iyi masatlar, çok büyük paralar, herkesin bunlara gücü yetmiyor. Masatı yeni alsanız bile açılmamış oluyor, kullanamıyorsunuz. O yüzden ya şu ustanın bıçağı iyi değil, şu bilemeci iyi bilemedi diye mevzular çıkıyor ortaya. Size tavsiyem özellikle dövme, karbon çelik bıçaklar kullanın. Normal her türlü masatta kullanabilirsiniz. Ama benim gibi böyle yapma bıçak aldığınız zaman işte böyle bilemeci ustalarda istediğinizi yaptıramazsınız. Allah razı olsun Zeki Usta. Ben biraz hassas olduğum için ne istediysem hepsini yaptı. Ellerine sağlık. Çok da güzel oldu. Çok da memnun oldum.
Hayırlarda kullan. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Allah şöyle söyleyeyim. Bunları biledik. Sen de sonuçlarını bize geri bildirim yaparsan bayramdan sonra eyvallah.
İnşallah bayramdan sonra geri bildirim yapacağım sana.
Eyvallah.
Geri bildirim yapacağım sana.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere.